Arkadaşlar, Onur Sürücü Kursu'ndan merhabalar diyoruz. Bugün de şeker bir kızla beraberiz. O da tatlı Maha ile beraberiz.
Merhaba.
Ve o ne güzel merhaba da size. Maha Lübnanlıydı değil mi?
Evet.
Tatlım. Burada ailen oradaydı ama kardeşlerin farklı farklı yerlerdeydi değil mi?
Aynen. Türkiye'de sadece ben varım.
Türkiye'de sadece var. Diğer kardeşlerin neredeydi?
Bir ablam Kuveyt'te, abim Fransa'da, diğer abimlerim Lübnan'da.
O Lübnan'da. O bayağı arkadaşlar renkli bir aile. Herkes bir yerde, ne güzel. <laughs> Güzel o tabii, o şekilde olması da güzel ama biraz tabii gurbet oluyor herhalde değil mi?
Evet.
Ayrı kalmak.
Yani evet, zor oluyor.
Evet, biraz zor oluyor ailenin. Sen burada tatlım okuyordun galiba değil mi?
Aynen, doktora yapıyorum.
Doktora yapıyorsun. Bölüm neydi? Bahseder misin bize?
Çevre bilimleri.
Çevre bilimleri. Aslında güzel bir şey. Hatta onunla konuşmuştuk seninle, çevre bilimleri. Orada bütün doğadaki yaratılmış her şeyi inceliyorsunuz galiba değil mi? Daha çok hayvanlar üzerinde mi yoksa mesela
Ben hayvan üzerinde çalışıyorum.
Evet, ama her şeyi inceleyebiliyorsunuz değil mi? Yani
Yani her şeyi ben her şeyi incelemiyorum ama
evet. Yok, bölümünüz onu inceliyor. Mesela anladığım kadarıyla işte ağaç, işte hayvan değil mi? O tarz şeyleri yarım debriyaj.
bunu yapamadım.
Yok yok, yarım debriyaj bak. Debriyajını kaldır tatlım. Freni bırak. Evet. Aracın frenini bırak. Heh. Freni bırakmadığın için gitmiyor.
Hmm.
Debriyajını yarım yapacaksın. Öyle duracaksın.
Tamam, şimdi burada bekleyeyim mi?
Evet, burada dur. Evet, burada bekliyorum. O parkını yapacak.
Tamam.
Yani
Video devam ediyor hala.
evet, devam ediyor.
<laughs>
İstersen boşa al, ayağını yorma. Evet. Şimdi debriyajını bırakabilirsin. Freni değil. Şimdi o çevre bilimleri yani bütün konuları kapsıyor ama sen hayvanlar üzerinde inceleme yapıyorsun galiba.
Yani çok kapsamıyor aslında.
Öyle mi? Sadece hayvan mı yani? Hayvanları mı inceliyor?
Yo, sadece hayvan değil. Bazıları su bilimleriyle ilgili bir şeyler çalışıyor.
Evet.
Su arıtma sistemleri falan. Bazıları işte daha çevrenin kurallarıyla ilgili ilgileniyor arkadaşlar.
Aa, güzel bir şey. Sizin bölümü okumak lazım o zaman.
<laughs>
Evet, güzel. Bayağı geniş kapsamlı bir bölüm arkadaşlar. Yani burada şöyle bir şey var. Mesela denizaltıları icat etmiş insanların aslında şeylerin, balinaların denizin dibinde gidiyor ya, onların sistemlerini kullanarak mesela o şekilde icat edildiği söyleniyor. Yani aslında yeryüzünde yaratılmış birçok şeyi inceleyerek bunu teknolojiye aktarabiliyorlar. Sizin şey bölümünüzün böyle bir avantajı var aslında değil mi?
Evet. Yani aynen öyle kullanılırsa evet.
Değil mi? Kullanılabilir aynen ama tabii burada şey var. Tabii siz sade inceleyip raporlar hazırlıyorsunuz belki. Şeylerin de bu çevre mühendisleriyle ya da bu iş yapılacak kişilerle beraber çalışmak lazım.
Evet, olabilir.
Çünkü değil mi? Çünkü hepsi farklı bir alan, bütünleşmeden olmaz. Hepsinin ayrı bir alanı var arkadaşlar dediğimiz gibi ama alanınız güzel bence. Zevk alıyorsunuz herhalde değil mi?
Evet, bence de güzel. Ben seviyorum. Evet.
Evet, incelemek. İnsan orada bir de şeyi görüyor değil mi?
Yaratıcının, Allah-u Teala'nın ne kadar büyük olduğunu, ne kadar mükemmel sistemler yarattığını görüyor aslında, değil mi? Peki orada seni etkileyen bir şey oldu mu o araştırdıkların içerisinde?
Yani bilemedim şu an <laughs> böyle bir soruyu.
Birden sorunca, değil mi?
Evet.
Hani işte şu işte atıyorum Yunus balığının işte şunu şu bakışını atıyorum ya da şu sistemini denizaltı teknolojisine hayran kaldım gibi.
Yani ben yarasa çalışıyorum. O yüzden yarasaya hayranım diyebilirim.
Öyle mi? Oo, güzel. Sol sinyalimi verdim kalkarken.
Tamam.
Düz devam ediyorum. Evet. Hemen ne yapıyordum? Sağ sinyalimi veriyordum.
Aynen.
L parkı direksiyonun ortasına direkt giriş yapıyorum. Güzel. Evet. Evet. Ben seni izliyorum. Çok güzel. Peki tatlım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yo, teşekkür ediyorum. Çok güzel öğrettiniz.
Peki. Estağfurullah. Biz de sana teşekkür ediyoruz. İnşallah sınavında başarılı olursun. Hayatta da güzellikler, mutluluklar diliyoruz sana.
Umarım. <laughs> Teşekkürler.
Umarım. Peki arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.